Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda yine futbol oyunu oynuyoruz. Şurada minik oyunlar varmış. Bu sefer bunları oynayacağız. Çevir kazan zaten biliyorum. Çarkı çevireceğiz. İnşallah yüksek bir para miktarı gelir. yirmi beş bin paranın yanında bu mu geldi? Ne kadar? Döndüre basabiliyor mu? Yok, paraymış o para. Para vermem. Yok, istemiyorum. Tamam, mini oyunlara girip sürpriz paketlere girelim. Bunu açtık. Ha, bedava paket. Bir tane ondan, bir tane bundan. Gerek yok bir tane daha almaya. Bunlar oyun değil ki, mini oyunlar yazıyor ama. Bu bir şey oyunu yazıyor. Bu ne? Her gün geri gel. Kazan. Terk et, ücretsiz oyna. Her gün geri gel, kazan. Amaç ne? Terk et de. Amacı anlamadım. Neyse, boş. Neyse arkadaşlar. Mini oyunlara baktık. Özel etkinliklerde ne var? Şamp- şampiyonalar falan olmaz. South Afrika. Brezilya gire-, Brezilya'ya girelim bence. Bu ne? Minimum bahis. Yani onu da istemem. Ben Brezilya'da bir tane adam tokatlayayım. sekiz yüz otuz liram oldu. Ücretsiz bir şeyler varmış. Videonun başında video çekmeden önce aldım. Ve bam. Yakında Brawl Stars'la ilgili bir video çekmek istiyorum. Muhammed biliyor videonun konusunu, ne yapacağımı. Büyük bir video. Şu ana kadar harca-, harcadığım paraların en büyüğünü o videoda harcayacağım. Para harcamayacağım ama Brawl Stars'taki altınlar falan harcayacağım. Neyse, boş ver. Çık. Bir şeye bastım. Tamam hadi. Nerede top? Top nasıl buraya geldi ya?
Teşekkür ederim. Adam orada şey yapmasa atamaz. Ah atma, atamaz inşallah, atamaz inşallah, atamaz. Ne geç. Olmadı böyle. Uf, beşik attım. Kendi adamıma beşik attım. O nasıl girdi ya? Neyse. Çok bir şey değil elinde. South Afrika'ya girelim. Bu sefer yeneceğim South Afrika'da. Genelde kaybediyorum da. Ortaya yüzer lira koyuyoruz. Brezilya'da ellişer lira diyorum. ellişer değil. Dur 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 düzeltmem lazım. Düzelttim. Neyse. Niye o başlıyor? Ben daha o kaç seviye? O beşinci seviye. Ben üçüncü seviye. Niye o başlıyor? Hayır. Adamın ayağında top. Ne yapacak bakalım arkadaşlar. İyi yaptı. Okey. Tak tak. Down. Tam ayağına. Hep ben adamın tam ayağına atıyorum. Ee, nasıl atsam? Bat. <laughs> Çok iyi gol. Niye o atıyor ya? Ben başlasaydım. Oy. O girebilirdi ha. Fena şans. Fena şanslıyım, orada girmedi. South Afrika'da yenecek miyim bakalım. Adam sırasını boş geçiyor, tamam. Oradan bir şey yapamam. Ben de sıramı boş geçeceğim. Hadi şuraya gideyim de kale biraz daha dolu. Kalenin o tarafa gideyim. Aa, basmadım. Sıra adama geldi. Ne yapacak? Vurdu. Onu vurmak istemiyordum. Şimdi oyuna devam. Tam ayağı adamın ayağına attık ya. Vursa gol.
Şöyle tak diye vuralım direkt. Adamı adam arkadaşlar adam kaleye girince gol sayılmıyor diye. Sayılmıyor mu ya? Ben adamları karşı takımdaki kırmızıları sokacağız. Ah. Ya şu an ne yapacağım? Ha öyle yapacağım. Şunu indir. Tam ayağıma attı ha. Kaçtır ben onu tam ayağına atıyordum. O da şimdi bana attı. Da ben buna iyi bir şey yapamam ki. Aa. Hadi kendi kendine gol at. Niye atmadı ki? Tak. Nasıl? Neyse. İyi yap. İyi yaptılar. Çok sıkıntı. Çok sıkıntı, çok sıkıntı. Teşekkür ederim. Ben koyayım biraz uçsun. Ha ha. Hayır. Öyle vurma işte. Öyle vurma. Ama benim bütün adamlarım karşıdaydı. Bir şey yapamazdım. Dun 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 da dun da dun da. Nasıl? Adama vuruyorum. Adam aynı yere geliyor. Benim vurmamın ne şeyi var yani? Vurma tuşu olmasın o zaman. Adamlara vurulmasın. Ne yapacağım? Ay çok kötü oldu. Gol girebilir. Bir oynamasını bekliyor. Lütfen ayrılma. Demin altta bir yazı çıktı. Deminki topu nasıl kaçırdım ya? Hayır. O nasıl girmedi? Fena bir maç oluyor şu an.
O topu o atlayacak. O topu atlamam. Atladı orada. Topa. Arkadaşlar şu an kalem tamamen boş. Onun gibi yani kaleme, onun gibi kalemesine gelirsem ben onun gol atma ihtimalim çok düşük ama o benim kaleme gelirse büyük ihtimalle gol yiyeceğim. Çünkü bütün piyonlarım adamın tarafında. Yine, yine. İyi deneme. Gol. Kazandım. Nasıl kazandım? Ben de bilmiyorum. Videodan bakarım. Artık Güney Afrika'yı yenebiliyoruz. Yeni sahaların kilidi açıldı diyor. Bunların hiçbirini alamıyoruz ama hiçbiri de güzel değil. Şu beş bin dokuz yüzlük dışında. iki yüz lira geldi. Uhu. Arkadaşlar bir önce bu bir önceki bu oyun oynadığımızda çok bir şey yapamamıştım. Ama bu sefer Kanada'yı geçtim. South Afrika'yı bile yendim yani. Bir sonraki videoda ne yaparım ben de bilmiyorum. Bir, Kanada diyorum. Brezilya'ya geçtim. South Afrika'yı bile yendim. Bir dahaki videoda Kanada'yı yenmeye çalışacağız. O zaman bu videoluk da bu kadar olsun ve bye.